Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin evlilikleri var. O da bir beşer, o da bir insan ama örnek Muhammedun beşerun lakel beşer. Peygamber beşerdir ama sıradan bir insan gibi değildir. Bel huve yakutun beynel hacer. Yakut da bir taştır ama taşlar arasında en kıymetlisidir. O huzurun kaynağıdır, rahmet peygamberidir, sevgi peygamberidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz elli üç yaşına kadar Hazreti Hatice annemizle evli kaldı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ev hayatı, ailesine sadakati, eşlerine karşı olan o latafeti, güler yüzlülüğü, diğer gamlılığı, neşesi, paylaşımı gerçekten bütün insanlığa örnek olacak seviyedeydi. O kadar ki bir örnek bize yeter. Bakın bir örnek vereyim size. Yorgun ve argın bütün ashabıyla birlikte belki de bir ay evinden uzak kalmış Medine'ye yaklaşıyor. Medine'ye gelirken akşam oluyor. Akşam olduğu zaman evlerde o günün lambaları yok. Efendim tedarik edilmiş başka eşyalar, şunlar bunlar hepsi yerinde değil. Sokak lambaları yok. Herkes yatıyor. Akşam namazı, yatsı namazı, yatsıdan sonra zaten kimse oturmuyor. Bir an önce yatıyor ki kandilin yağı bitmesin. Efendim e, sabahın erken ışığından istifade etsin. Gecenin serinliğinden sabah seher vaktinden kalksın, istifade etsin diye. Ama Resulullah Efendimiz o kadar yorgun, argın ne yapıyor? Şehre gelirken akşam oldu, karanlık bastı mı? Bütün arkadaşlarına ve kendisi öyle tatbik ediyor. Diyor ki ailelerimizi, evlerimizi telaşlandırmayalım. Geceyi burada geçirelim, sabahın aydınlığında eve gidelim. Bir ay yoldan gelmiş, on beş gün yoldan gelmiş, tozlanmış, üstü başı toprak olmuş, çöllerden gelmiş, savaştan gelmiş, bitap düşmüş, bir an önce evime gidelim biz isteriz değil mi öyle? Resulullah ne diyor? Evdeki rahatsız olmasın. Gece yarısı Medine bizi beklemesin. Peygamber ve ashabı gelecek diye telaş yapmasınlar. Uykusuz kalmasın eşlerimiz, çocuklarımız, torunlarımız. Herkes uykusunu uyusun, rahatını yapsın. Sabahleyin olur güzelce namazımızı kılarız. Abdestimizi aldıktan sonra, namaz kıldıktan sonra şehre gireriz. Gideriz Mescid-i Nebevi'de tebrikleri kabul ederiz. Sonra da evde hazırlık başlar, evimize gideriz.
Bu peygamberin sünnetidir. Bunu bir sefer yapmadı biliyor musunuz? Her seferinde böyle yaptı. Aman Allah'ım, bu kadar incelik, bu kadar rikkat, hanımına bu kadar düşkün, eşine bu kadar sevecen, evde neşeliydi. Kâne fil beyti dahiken kesreti dıhki, evde gülmesi de çoktu. Hanımının dizine başını koyarak istirahat ederdi. Kendi işlerini kendileri yapardı. Hatta bırakın sadece eşlerini, dul olan bir hanımın evine gidip keçisini sağardı. Efendim niye çok evlenmiş? Şöyle bir gözden geçirelim evliliklerini. Allah Resulü elli üç yaşına kadar Hazreti Hatice annemiz de evli kaldı. Hazreti Hatice annemiz dul bir hanımdı. Başka kocasından çocukları vardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam daha sonra kendisi yaşlı olan Sevde annemizden bir teklif geldi. Hazreti Hatice vefat edince Allah Resulü yalnız kaldı. Yalnız kalınca hicret hazırlıkları da başladı. Sevde annemiz yaşlı ama dedi ki ya Resulallah müsaade et, ben senin eşin olayım, sana hizmet edeyim. Hizmet edecek bir eşin yok senin. Ben hizmet edeyim, nikahlın olayım, daha kolay olur. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sevde annemizi kırmadı, gönlü razı olsun. O da dul kalmış bir hanım, yaşlı. Yaşlı bir annemiz de evlendi. Çok yaşlıydı. Daha sonra Hazreti Ayşe annemizle Mekke'de nişanlandı. Hazreti Ayşe annemiz de Medine'de evlendi. Tek bakire kız olarak evlendiği eşi Hazreti Ayşe annemizdir. Hazreti Ayşe annemizdir. Allah Resulü'nün diğer eşleri, evlendikleri hep kocası ölmüş savaşta. Mağdur ve mazlum olarak kalmış, biçare kalmış, elinde tutacak yok. Ona kolaylık olsun diye, mağdur olmasın diye evlenmiş. Habeşistan'a hicret etmiş, orada kocası ölmüş, gelmiş, onunla evlenmiş. Bir de Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ebu Bekir gibi radıyallahu anhuma sıkı bağ kurmak için akrabalık bağı kurarsa bir kenetlenme, bir Müslümanların nüvesi olan o ilk Müslümanlarda bir bölünmeme, parçalanmama duygusu için evlenmiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında kabile ve soysop çok önemli. Ancak evlilik yoluyla o kabileler birbirlerine sahip çıkıyorlar. Ya kan bağıyla ya sıhriyet bağıyla birbirlerine sahip çıkıyorlar. Evliliklerin birçoğu öyledir Peygamber Efendimiz.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Zeynep bin Zeynep binti Cahş'la da mağdur olduğu için, gönlü kırıldığı için, Zeyd onu boşadığı için Allah'ın emriyle evlenmiştir. Safiye annemizle esir düşmüş. Bir kalenin komutanının eşi ve kızı, bir babası da ünlü, mağdur olmuş, esir düşmüş. Bir Hayberli'nin eşiyle evlenmiş olmak, ölen eşiyle evlenmiş olmak, eşi ölen bir hanımla, onlarla bir sıkı bağ kurmasına yöneliktir. Mariye annemiz kendisine Mısır'dan gönderilmiş hediye olarak, o zaman öyleydi maalesef, cariyeler vardı, köleler vardı. Allah Resulü evlenerek onu hürriyetine kavuşturdu. Her evliliğinde mutlaka bir hikmet vardır. Ve özellikle de kadınların halleriyle ilgili İslam'ın hükümlerini biz annelerimizden öğreniyoruz. Ayrıca kabilelerin, her bir kabilenin dostlukları, onlara olan evlilik sebebiyle bazı hanımları evlendiği için kendi kabilesi toptan Müslüman olmuştur. İslam çünkü böyle böyle yayıldı. Tek başına çıkmıştı o yola. Mekke'nin küfrüne, şirkine, Mekke'nin kurulu düzenine bir başına hareket ediyordu. Allah'tan aldığı güçle, kuvvetle, ilhamla, vahiyle. Ama bütün bunlar içerisinde de o insanlara örnek olacak bir duruşu, bir yaşantıyı, bir davranışı göstermek durumundaydı. İnsanların gönlüne girmek durumundaydı. Böyle gönül kazandı. Böyle insan kazandı. Ve ne kadar ne kadar önemlidir ki kısa sürede on sene zarfında Medine hayatında yüzlerce kabilenin, binlerce insanın Müslüman olmasının yolunu açtı. Hidayet Allah'tan diyordu ama kendisi de çok çalıştı. Bütün bu evliliklerinin İslam'ın yayılmasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin çok büyük bir çabası, gayreti vardır. Hevesli olsaydı bekar kızlardan alırdı. Mekkeliler ona teş- teşvik etmediler mi? Teklif etmediler mi? Bu davadan vazgeç. İstediğin kadınla, istediğin kızla evlendirelim seni. Bu davadan vazgeç, istediğin kadar para verelim. Bu davadan vazgeç, gel başımıza reis ol, gel başımıza yönetici ol. Hepsini söylediler. Ama o ne dedi? Bir elime güneşi koysanız, bir elime kameri, ayı koysanız ben bu davadan vazgeçemem. Ben kendim bu yola kendim çıkmadım ki. Allah böyle emretti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın her evliliğinde mutlaka bir hikmet vardır. O zevk ve safa için evlenmedi. İslam yayılsın, kalplere girsin ya da mağdur olan hanımların elinden tutulsun diye. Esir düşmüş, gariban, kocası ölmüş, çocukları var. O günün şartlarında böyle kurumlar yok ki sahip çıksın da baksınlar.
Böyle anladığımız zaman Resulullah'ın bütün evliliklerinin çok önemli ve hikmet üzere olduğunu anlıyoruz. Kaldı ki hiçbir zaman başkasının sırtına yük olmadı. Hep kendisi o acıları paylaştı, evin geçimini paylaştı, onlara kolaylık olsun diye. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin evindeki huzur hiçbir yerde yoktu. Peygamberin eşi olmak kolay değildi elbette. Allah onlara da çok büyük bir sorumluluk yüklüyordu ve Peygamberimizin eşleri onun eşi olmaktan dolayı Allah'a binlerce şükrediyorlar. Allah da onları temize çıkaracak, onlara yol gösterecek hidayet kurallarını gönderiyordu. Böyle bir zatın evliliği bizim için örnektir. Evine geldiğinde hanımı üzülmesin diye evde yiyecek bir şey var mı? Ya Resulallah daha hazırla, hazırlayamadım. Ben oruca niyet ettim, yorulma, üzülme. Oruca niyet ettim. Niçin? O gün oruç tutmasını düşünmüyor aslında. Nafile oruç çünkü Ramazan değil, bir şey değil. Ama hanım peygambere bir şey hazırlayamadım diye üzülmesin diye bugün oruca niyet ettim, çabalama diyor. Üzme kendini. Ya Ayşe, benden memnun musun? Hanımına soruyor. Hazreti Hatice'yi o kadar çok anıyor ki vefasına bak. Aradan yıllar geçmiş, vefat eden anıyor ve her hanımında özelliklerini kendisine söylüyor. İçinizden bana en erken kavuşacak kolu uzun olandır diyor. Hanımlar kollarını ölçüyorlar. Kimin kolu uzundur diye. İşte Sevda annemiz çıkıyor ama aslında o değil. Peygamberimizin bahsettiği cömert olan, çokça sadaka veren bana en erken ulaşacak. Daha sonra onu anlıyorlar ki cömert olduğu için o en önce vefat eden annemiz oluyor. Onun hanımları da hayır hasenat yaptılar. Onun hanımları da bir başkasına annelik yaptılar. Bir gariban yetim çocuğu Ayşe annen olsun, Fatıma ablan olsun, Hasan Hüseyin kardeşin olsun, Ali abin olsun, amcan olsun, ben baban olayım dediğini biliyoruz. O sadece kendi evini aydınlatmadı. Bütün evler onun getirdiği ilkelerle aydınlandı. Eskiden kadınlara söz hakkı yoktu. Kadın kocasının karşısında konuşamazdı. Ama Hazreti Ömer diyor ki özellikle Medine'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayetler peş peşe gelince kadınlarla ilgili Nisa suresi, Nur suresi indikçe kadınlar bize karşı konuşur oldular. Haklarını savunur oldular. Mücadele suresi, Mücadele suresi ne kadar enteresandır. Bir kadın kocası hakkında peygamberle tartışıyor ve hakkını istiyor. Allah da o kadını destekliyor.
Bütün bu kurallar ev hayatıyla ilgili bize hep onun ev hayatından ortaya çıkan o güzelliklerle geldi. Evimizde bugün eşlerimizle olan münasebetimizde, büyükler olan saygıda, küçükler olan sevgide, o evdeki neşede, sofradaki duada, evden çıkarken yaptığımız duada, eve girerken çektiğimiz besmelede hep Resulullah Efendimizin izi vardır. O bize örnek oldu. Ve bin beş yüz senedir Müslümanların evi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evine benzemeye çalışıyoruz. Olduğu kadar. Bu bir güzelliktir. Bunu keşfetmemiz lazım. Ne güzel ki, ne kadar önemli ki biz Peygamberimiz gibi yaşıyoruz. Ona benzemeye çalışıyoruz. Bir batılı yazar diyor ki her ümmet bir bakıma kendi peygamberine benzer. Ne mutlu ona benzeyenlere. Ne mutlu Allah Resulü'nün evi gibi evi olanlara. Ne mutlu Resulullah'ın eşleri gibi olmaya çalışan hanım kardeşlerimize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.